Gördüm o grupta ama neresi olduğunu bilmiyorum.
Rule yapmasınlar.
Siz 3 numarasınız. 2 numara Şerife Yarbay. Bunu zaten beklemedi. O yüzden 2 numara olarak. 1 numarada Erdal Yarbay.
Tamam, onun yanında.
Şey onaylandı mı? Onay.
Kim
2CH47.
Depremin ilk gününden itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin helikopterleri Adana İncirlik üssünde konuşlandık. Bu helikopterlerle 24 saat esasına göre gece ve gündüz deprem bölgesindeki ulaşabileceğimiz tüm noktalara ulaştık. Halen de devam ediyoruz.
Ha, kendiniz nereye?
Nereden CH47 havada gelirse daha fazla efor. Sonra Sona'yı aradım, ona söyledim.
Şu an için bütün gücümüzle, bütün her şeyimizi vererek depremde zarar gören herkesin yardımına koşmak. Bunda da bir nebze katkımız oluyorsa ne mutlu bize, bizlere. Yani Türkiye çapında yaptığımız tüm görevlerden çok daha farklı bir görev bu görev. Herkes, tüm pilotlarımız, buradaki tüm pilotlarımız, teknisyenlerimiz ve helikopterde görev alan tüm personel var gücüyle çalışmakta. 5 kim?
2-3-2-5 gelmiş o.
Değil mi?
İlterlerle Uğur Baldular iki ekip, onlar bir göreve gitti. Ben demin oraya kare içine almıştım.
Tamam demişler.
Şimdiye kadar depremin ilk gününden itibaren 700 üzerinde hasta ve yaralı personel taşıdık. 3500 üzerinde personel taşıdık ki bu personel AFAD personeli, kurtarma personeli, UMKE personeli. Toplam 1000 ton üzerinde malzeme ve yük taşıdık. Bunlar çadır başta olmak üzere kurtarma malzemeleri, gece ve gündüz tüm gün boyunca depremin ilk gününden beri uçuş faaliyetlerimiz bu şekilde devam ediyor.